Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde yoğurtlu tantuni nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istiyorsunuz. Bomba bir tarif daha geliyor. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemeleri ayarladım. Başta ekmek yapmakla başlıyoruz işe. Karıştırma kabının içerisine altı su bardağı un ekliyorum. Unumuz çok gergin, onlara bir havuz yapıyorum bir rahatlasınlar. Gerginliği geçmeyen unun içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. Gerginliği geçene kadar üzerine üzerine gidiyorum. Ekstradan bir buçuk su bardağı da su ekliyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ve son olarak da bir tatlı kaşığı tuzundan ekliyorum ve bunu tatlı tatlı yoğuruyorum. Bir parça haline gelene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun stresini alabilmek için de bir parça zeminde şöyle onunla oynarsın. Pürüzsüz de bir yapısı olur, görüyor musun? Mis gibi muazzam arkadaşlar. İstediğim kıvama geldi. Eğer unu az gelirse, cıvık olursa un eklemesi ya da tam tersi katı olursa sıvı ekleyerek bu kıvama getirebilirsiniz. Görüyor musun? Aynen bu şekilde hamurumuz hazır. Hamurla bir parça oynamaya devam edeceğim. Hamuru yine rahat bırakmıyoruz. Zemine bir parça un ekliyorum ve hamuru başta şöyle uzun ince açmayı deneyin. Evet, onu yılan gibi açtım. Şöyle zemine aktarıyorum ve bunu eşit parçalara şöyle bölersin arkadaşlar. Aynen bu şekilde, görüyor musun? Bunları on bir parçaya böldüm ve şöyle tutarsın, içlerine şöyle kenardan kenardan katlıya katlıya ufak bezeler haline getirirsin onu. Gördüğünüz gibi on bir parçaya böldüm. Aslında on iki parça çıkıyor arkadaşlar. Diğeri nerede mi? Evet, Bade zorla elimden bir tanesini aldı. O da oynuyor. Ben ne yapacağım? Bunları açacağım. Bunları açmadan ne yaparsın? Bir tane kullanacağını alırsın. Diğerlerini mis kokulu bezle kapatmayı sakın ama sakın unutma. Bir tanesini alıyorum. Bunun üstünü bir parça unlarsın. Elinle şöyle yol verirsin ona. Ardından ileri geri yaparak onu açarsın. Çevirirsin. Tekrar ileri geri yaparsın ve bu şekilde istediğin incelik ve kalınlığa gelince durursun. Evet, istediğim konuma getirdim. Bunun fazla ununu şöyle alırsın ve artık ateşin başına geçebilirsin. Bu beni kenarda beklesin. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. En yüksek ateşte, en yüksek gözde iyice bir kızdıralım, ondan sonra ekmeği ekleyelim. Evet, üç dakika boyunca yeterince kızdırdım ve ekmeğimizi içerisine atıp ufak tefek düzeltmeler burada yapabilirsiniz. Ve bu şekilde başta kendi haline bırak. Böyle bir otuz saniye bekledikten sonra şöyle tutarsınız, dip kısmından şöyle çevirirsiniz. Ara ara bastırmayı sakın unutmayın. Bu çok önemli arkadaşlar. İyice ısıyı alması için. Bence çok önemli bir şey bu. Püf noktalarından bence bir tanesi bu. otuz kırk saniyede bu şekilde piştikten sonra ne yaparsın? Tekrardan tutarsın. Bunu yine çevirirsin. Diğer yüzünü de bu şekilde bu kıvama getireceğim. Daha sonra kaldıracağım. Çok güzel pişti ya. Evet, balon gibi oluyor resmen gördüğünüz gibi. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Kurutmak istemezsin onu. Şöyle tutarsın, kenara alırsın. Diğerlerini de aynı yöntemle pişireceğim. Bunu ne yapıyoruz onu söyleyeyim. Başta bunun oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Ardından üzerini mis kokulu bir bezle kapatıp bu şekilde bekliyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. İkinci İkincisini attım. Şimdi biraz keyfini çıkarmak istiyorsanız şöyle ters düz edebilirsiniz onu. Ve bu şekilde kendi haline bırakırsan kendini balon zannediyor arkadaşlar ve balon gibi şişiyor. Yani ekmeğimiz burada bir parça şımarıyor. İki, çeviriyorum ve artık onun daha fazla şımarmasına izin vermeden havaya kaldırıyorum ve artık ekmeğimiz pişti. Bunu da kenara alıyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, sonuncu ekmeğimi de yaptım. Artık etimle ilgilenebilirim. Elimde şöyle bir kilo kontrafile var arkadaşlar. Bunu şöyle tutarsın ve başta ince dilimler halinde kesersin. Görüyor musun? Aynen bu incelikte arkadaşlar. Tüm kontrafileleri böyle ince ince kesiyorum. Lokum gibi et. Şuna bakın, mis gibi. Ardından kesmiş olduğun etleri şöyle uzun ince kesmeye devam edersin. Zaten lokum gibi eline geliyor. Ardından kestiklerini şöyle toparlarsın ve kesmeye devam edersin. Yani küp küp haline getirirsin bunları. Olay işte budur. Görüyor musun? Aynen bu şekilde ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Etlerimin hepsini küp küp haline getirdim. Şimdi bunu pişirmeye geçebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine etlerimi ekliyorum ve bunları karıştıra karıştıra başta pişireceğim arkadaşlar. Başta hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Bir suyunu salsın, suyunu çeksin. Ufaktan bir su müdahalesinde bulunuşun. O şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Evet, görmek istediğim görüntü tam da bu. Suyunu saldı, bir parça çekecek. Tekrar suyla besleyeceğim. Başta bunu ne yapıyoruz? Tantuniciler de böyle yapıyor. Bunu haşlıyorlar, daha sonra kavuruyorlar arkadaşlar. Ben de aynısını yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi et suyunu tamamını çekti ve bana diyor ki biraz daha bana su verir misin? Ben de onu kırmıyorum ve şöyle tutuyorum. Bir su bardağı su ekliyorum. Şimdi de onu tuzla besleyebilirim. Tuz oranı kişiye kalmış. Ben ortalama bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Şimdi de tutuyorum bir parça pul biber, bir tatlı kaşığı yine ve bir yemek kaşığı kadar da toz biber gezdiriyorum. Çok az da sıvı yağ gezdiriyorum bunun içerisine. Daha sonra ne yapacağım? Tekrardan beslemeye devam edeceğim. Önden bir parça ekledim ve bunları iyice bir karıştırıyorum. Suyu çekene kadar ara ara karıştıracağım bunları. Suyu çekene kadar biz de yoğurtlu sosunun yapılışına geçelim. Bir karıştırma kabının içerisine sekiz yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, daha sekizincisi. dört yemek kaşığı daha normal yoğurt ekliyorum. bir, iki, üç, bu da dördüncüsü. bir çay kaşığı tuz. Ha, istersen sarımsak tozu eklersin ama bence gerek yok. İsteğe bağlı eklenebilir ve bunların bir başını döndürelim. İyice ve kıvamlı hale gelsin arkadaşlar. Olabilir kıvama geldiği zaman duracağım. Eğer kıvamı sıkılacak kıvamda değilse biraz daha normal yoğurt ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama geldi. Tam sıkılabilir kıvamda sosumuz hazır. Kenara alalım. Şimdi de soğan ve domatesleri doğramaya geçebilirim artık. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Bir şişenin içerisine aktaracağım. Öyle alacağım kenara. Şöyle bir adet soğanım var. Bunu soyup soğana çevirdim. Başta ikiye bölersin. Ardından şöyle ince ince doğrarsın onu.
Bunların hepsini bir tabağın içine alırsın ve kenara alırsın. Şimdi domateslere geçersin. Domatesden önce maydanoza geçmek istiyorum arkadaşlar. Domatesi sona bırakacağım sulanmasın diye. Bunu da şöyle saplarına aldım. Böyle toparlıyorum bunu uç kısmından. Böyle ince ince doğramaya devam ediyorum. Bu kadarlık maydanoz şimdilik için yeterli. Şimdi domatesde sıra. Domatesim de beni sabırsızlıkla bekliyor. Şu uç kısımlarında kenara alıyorum ikisinin de. Nasıl küp küp yaparsın? Başta şöyle ince ince kesikler atarsın ona. Ardından şöyle kendi içerisinde ikiye bölersin ve ardından da şöyle küp küp doğrarsın ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Domatesi de doğradım. Bunu da bir karıştırma kabına alıyorum ve artık ekmekleri soslamaya geçebiliriz. Ekmekleri başta böyle bir uykusundan uyandıralım arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın ya, mis gibi oldular ya. Şuna bak, gerçekten muazzam oldu ekmeklerimiz. Yani yumuşacık demek istiyorum. Tam görmek istediğimiz görüntü bu. Bunu nasıl becerdik? Bunları pişirdikten sonra bir oda sıcaklığına geldikten sonra ne yaptık bunlara? Elimi bir parça suya batırdım. Şöyle üzerlerine arkalı önlü yedirdim. Fazla suyunu da elimle şöyle alıp ikiye katlayıp hepsini. Ardından ne yaptım? Şöyle bir havluya sardım. Üçer üçer yapmanız yeterli. Diğerlerini de kenarda bekletiyorum. Şimdi bunları soslamaya geçebiliriz. Şöyle etimizin son halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Suyunu çekti. Eğer işiniz fazla sürerse tekrardan su eklemesi azar azar yapa yapa onu dengeleyin arkadaşlar. En son kullanacağınız zaman şu kıvamda olması gerekiyor. Yani suyu neredeyse yok denecek kadar az. Bunu ne yaparsın? Eğer hepsini kullanmayacaksan bir yere toplarsın. Ateşi kullanacağın yerde, çalışacağın yere verirsin. En yüksekte çalışırsın ve ne kadar ekleyeceksin? Mesela bu kadar. Kenara aldım, görüyorsunuz en yüksekte ve bir kısmını aldım. Bunu da kullanacağım bu arada. Hem sosu burada yapacağım hem de bunu kullanacağım bu etleri. Bunları başta yüksek ateşte bir iyice bir pişiriyoruz. İstediğimiz kıvama getiriyoruz. Yani böyle bir otuz saniye kadar bir ateşte çevirin, yüksek ateşte. Ardından üzerine şöyle bir sıvı yağ, çok az toz biber, ekmek için aslında arkadaşlar. Biraz daha suyundan ekliyorum ve bu sesi duyuyorum. Ardından kendi içerisinde şöyle bir karıştırın. Şuna bakın, mis gibi gözükmüyor mu? Muazzam gözüküyor bence. Arkalı önlü çevirin, o yağını tekrar toparlayın. İstediğiniz kıvama geldikten sonra şöyle bir yayıyorsunuz onu. Ardından ekmeğinizi şöyle bir basıyorsunuz. Şu uç kısmı sosladım. Sonra diğer kısımlara tek tek böyle çevire çevire sosunu ekmeğin tüm her yerine şöyle bir yedirirsin. İstediğin kıvama geldiğini nereden anlarsın? Şöyle çevirirsin ve şu görüntüyü görürsün. Olay işte budur. Ekmeğimiz hazır. Hazır olan ekmeğimize şu pişirmiş olduğumuz eti şöyle bir gezdiriyoruz. Şuna bakın, yağlı yağlı mis gibi. Böyle ortasına ekleyin. Lokum gibi de kontrafile böyle boylu boyunca ekleyin arkadaşlar. Ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyin. Evdesiniz, kendi evinizdesiniz. Bence bu kadar yeterli. Ardından bir parça domatesinden gezdiriyorum. Domates de bu kadar yeterli bence. Kullanacağınız soğanı sumaklarsınız. Kendi içerisinde bir ters Düz edersiniz. Ne kadar kullanacaksanız tabii. İstediğiniz kıvama geldiği zaman bunları şöyle kullanabilirsiniz. Boylu boyunca bunu da gezdirdim. Soğan, domates, et uyumu efsane. Şimdi bunu neyle taçlandırırsın? Tabii ki de maydanozla. Maydanozun da üzerine gezdiriyorum. Oo, efsane bir şey oldu bu. Ardından şöyle bunu çevirirsin. Kendine yol verirsin. Şöyle şuradan tutarsın. Kendine doğru çektikten sonra şöyle çevire çevire onu katlarsın. Ve olay işte budur. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Kesme işlemine geçeceğiz kendi tabağında. Hatta burada kesip kendi tabağına da alabilirsin. Nasıl yaparsın? Önce bir parça kendi içinde düzledikten sonra istediğin lokma boyutunda şöyle dilimlersin. Burada dikkatli olun, parçalamayın arkadaşlar. Biliyor musunuz? Muazzam zaten, lokum gibi ekmeğimiz yumuşacık. Sen istersen dışarıdan alırsın lavaşı. Benim yaptığım gibi yapmak istemiyorsan hiçbir sıkıntı olmaz. Yorulmak istemiyorsan dışarıdan lavaş al. Şimdi bunu sunum tabağına ekleyebilirim. Arkadaşlar sunum tabağına ekledim. Sosumu da evet, gösterdiğim gibi şöyle bir kabın içerisine aldım. Başta ne yapıyoruz? Şöyle sosumuzdan bunun üzerinin her tarafına şöyle yediriyorum boylu boyunca. Boş yer kalmasın. Ya bu senin isteğine de kalmış. Ben ne yapıyorum? Boylu boyunca bunun üzerine gezdiriyorum bunu. Şunun olayına bakın. Muazzam gözükmüyor mu? Şimdi yapacağımız işlem bence çok güzel bir işlem. Şöyle tavayı iyice bir yağlayalım. Bir parça da bunun üzerine sosundan ekleyelim. Daha doğrusu pul biberinden, toz biberinden daha doğrusu bir türlü söyleyemedik. Bir parça kendi içerisinde karıştırın. Çok az da et alın hatta. Böyle iyice bir kızsın. Böyle ateşi de sona getirin burada. Biliyor musunuz nasıl kızarıyor? Bir yerde toplayıp yağı böyle iyice kızdırmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, bu bu kadar yeterli. İyice bir kızdı. Tam istediğimiz kıvamda. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum. Yapmış olduğumuz sostan şöyle alıyorum. Bunun şöyle üzerine gezdiriyorum. Bunun olayı tam da bu arkadaşlar. Biraz da etinden de girsin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle iyice bir yedirin. Olay işte budur arkadaşlar. İyice bir yağa doysun. Bunun son dokunuşu, üzerine bir parça da maydanoz getirirsiniz. İyice bir patlasın. Son dokunuşumuzu da yaptık ve olay işte budur. Sunumunu da yaptım. Sosundan ekledim, biberinden ekledim, turşusundan ekledim. E şimdi ne yapıyorum? Yanına da ufak bir içecek alayım bunu. Böyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. Bunun içerisine ayranımdan ekliyorum şöyle. Oo, buz gibi. Bunu da arkadaşlarının arasına alıyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şimdi garanti olsun diye şuradan bir ayırırsın onu. Arkadaşlarının yanından ayırdıktan sonra şöyle tutarsın. En tehlikeli yer burası, fena dağılıyor uç kısım. Sıkıntı yok. Şöyle tutarsın ve tadına bakarsın. Oo.
Çok iyi ya. Gerçekten muazzammış bu ya. Efsane olmuş. Yoğurt buna, emin ol yoğurt sosu resmen değer katmış ya. Böyle bir şey olamaz. Tam böyle lokmalık. Mis gibi. Şöyle devam ediyorum. Yani büyük keyif arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Eminim bana dua edeceksiniz. Şöyle. Mutluluktan havalara uçuyorum şu an. Hmm. Mutlaka denenmesi gerekiyor diyorum. Gerçekten çok şey kaybedersiniz denemezseniz. O kadar da iddialıyım. Şuna bak. Ekmek de çok güzel oldu. Sarımsakla aranız iyiyse yoğurdu sarımsaklayıp da yiyebilirsiniz. O da size ayrı keyif verecektir. Şöyle devam edelim. Ben usulüne göre yaptım. Gerçekten de on numara olmuş. Şöyle son iki lokmam da kaldı. Hmm. Daha önce denediniz mi bilmiyorum ama ben dışarıda yediğimde de çok keyif almıştım. Bu daha güzel geldi bana. Nedendir bilmiyorum ama. Devam edelim. Son lokmamızı da alalım.
Arkadaşlar bunları ziyan etmeyeceğim, emin olabilirsiniz bundan. Bunlar bence en güzel yeri. Bunları da bitirelim. Şöyle yoğurtla beraber o salatası, eti. Ve ben bundan bir tane daha yer miyim? Kesinlikle evet. Ama burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.